İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün fasulye diblesi pişireceğim. Önceden doğranmış fasulye, yeşil fasulye doğradım.
Taze.
Bak azıcık biraz üzerine koyuyoruz tencerenin.
İçi.
Bu arada içinde biraz su var. Pardon, su var. Ah, aktı. İstersen
Çevir. İki elinle alıyor da.
böyle.
Ya.
Fasulyeyi böyle dolduruyoruz.
İçine pirincini koy. İçine.
Şimdi yıkanmış pirinç üzerine koyuyoruz.
Orta kısmı.
Orta kısımlar, evet.
Astarı böyle astarı. Tamam.
Tamam, şimdi
Acaba hepsini koysun. Öbür öbürü. Hay. Fasulyeyi hep koy. Fasulyeyi hep koy.
evet. Üzerine fasulye koyuyoruz.
Çevirsen böyle. Böyle yine koy hepsini.
Aynen, hepsini koyuyorum. Siz de sever misiniz?
Düzel düz. Güzel. Bir tane patates doğranmış.
Bakın, doğranmış patates.
Sesin çıkmıyor.
Çıkır çıkır. <laughs> Olsun. Benim arkadaşım bana
Soğan.
öğretiyor işte.
Soğan.
Soğanı da koyuyoruz. Doğranmış.
Bol soğan.
Yani bol soğan zaten.
Tuzunu da koy.
Evet.
Tuzunu.
Şimdi tuz az koyacağım. Çünkü şey, çok tuzlu sevmiyorum.
Bu da da tamam. Yağ gezdir zeytinyağı.
Evet. Zeytinyağı gezdiriyorum.
Sonra da üzerine yakacağım.
Ama en sonunda salçayla, tereyağla
Salçayla tereyağı. Tamam.
tavada yakarız.
Tamam.
Böyle koyduk. Biraz da biber koyabiliriz acılı.
Kapağını kapat.
Kapağı örtüyoruz. O kadar e, fasulye diblemiz pişiyor.
Tavayı da hazırla.
Evet, piştikten sonra yani yağ yakanda onu da çekeceğim. Görüşmek üzere.
Öyle oluyor mu?